Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Bugün paket açılımı yapacağız Doruk'la beraber. İkimizin de sanırım 13.000 tane elması var. Şimdi Doruk önce kimden başlasın? Sen karar ver.
Ha?
Benden başlasın önce.
Benden mi?
Ben benden başlasın. 105-111 paket açıyoruz.
Tamam.
Acaba neler neler çıkacak gerçekten. Bila bundan günlük limiti birmiş bunun.
Aç bakalım. Söyle.
3, 2,
Sonra arkadaşlar bende.
1. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üçlü çekip açacağım. Bekleyin bir saniye. Üçlü çekeceğim. 3, 2, 1. Cim bom bom. İnşallah doğru çekmişimdir de. Yanlış gibi oldu biraz. Biri de mi var?
Oğlum eskiden var ya.
Fransa.
Ben açtı.
Stoper. Nantes. Palois. Neyse iyiymiş.
Kaçlık?
105'lik stoper. 103 111 açacağız. Birkaç tane.
Arkadaşlar herkes istediği paket açıyor. Değil mi ben?
12 birim yok lan benim.
Neyse.
3 tane bunlar açacağım.
Şöyle bir dakika. Ben 2 dakika filmi kapatacağım. Bir şey var. Geldim.
3, 2, 1 açtım.
Bir. Ay.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar görmüyorum şu anda ben.
103 103 103. Arkadaşlar şu an bu arada çıkarttıklarımızın hepsi bu kadardı. Yani neden bu kadar az oldu ben de bilmiyorum. Hesabı yeni açtım. Sildim ben hesabı. Hepin yani bildiğiniz üzere şey olmuştu. Yani yürü git lan.
Ben açayım mı?
Biliyorum lan, ben bunları senden iyi biliyorum. Sus lan.
Hayır. Hayır. Paket açacağım.
Bekle Doruk bir saniye. Ben şunları bir yapayım. Takımıma da kuram. Tak. Yedek arkadaşlar çok önemli bir taktik vermem gerekiyor bu arada size. Yani takım kurarken kesinlikle yedekleri silin. 96 gende normalde bakın 99'a kadar çıkıyor yedekleri sildiğimizde. Bir saniye Doruk, ben görevleri de alayım.
Ama eğer ki yüksekken koyacaksanız daha iyi olur.
Bir saniye lan, ben bir tane daha paket açacağım. Doruk ben bir tane daha paket açacağım.
Yani tamam.
Bir saniye.
Arkadaşlar Perver 111 bakalım çift çift çıkarabilecekler.
İnşallah çıkartırım. Tabii video güzel olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Açtım. Açtım. Hay ekran bundan bende var ki. Neyse takasta kullanırım. Uzatmaları açarım. Bir saniye doğru ben bunları takasta kullanıp uzatmaları açacağım.
Arkadaşlar.
Aha aha.
Bekliyorum.
1000. Aha. Uzatmalara da bakacağım kaç fiş olmuş. Fişim daha doğrusu. Bundan bana açıklamasın. Lütfen. Aa, bir saniye bundan fiş çıkabiliyormuş ki. Keşke fiş çıksaydı ya.
Açtı mı?
Arkadaşlar siz Fenerbahçe'yi mi tutuyorsunuz, Galatasaray'ı mı tutuyorsunuz? Yani ben şüphesiz GS'liyim ya. Yani GS'den iyisi yok. Şimdi sıra Doruk'ta.
Açayım mı?
Bekle, yani yayını aç Doruk. Benimki açıkmış.
Açıyorum.
Benimki.
Arkadaşlar bakalım kimin şansı daha güzel. Ben de oy mağaza.
Daha
Şimdi önce şundan açacağım.
3000'lik 105 sandım.
Görüyor musun bu arada?
Görüyorum görüyorum. İzliyorum.
Arkadaşlar basıyorum önce 105 111'liği.
Haydi.
Şöyle bunlar şöyle.
3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Parladı. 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 Arjantin.
Arjantin.
Kaleci.
Kaleci. Miami.
Oh!
Şey değil mi lan? Adını unuttum.
Ya.
Ha, Ustari'ymiş.
Evet. Kötü. Mesela şimdi şundan açacağım.
Onlar açma o.
Basıyorum.
Neyse hadi ben ne çıkacak yine de. Çok para çok kötü ama.
Oh parladı.
111'lik çıkarsa var ya. Portakal. Stoper.
Bunu Fernandes.
Bu ne oğlum? Oğlum Bruno Fernandes stoper. <gasps>
Oh, oyuncu. Kanka
Ne?
gördün mü? Arkadaşlar belki
Sat gitsin. Oha.
nasıl olmuş ama?
Hı.
Ay çıkmazdı.
Oğlum ondan genelde hiçbir şey çıkmazdı ki ama.
Arkadaşlar şundan açıyorum şimdi bir tane.
Oğlum bundan bir bok çıkmaz ki.
O Mayre para kazmak için genelde buradan açılıyor. Arkadaşlar 4 tane de bundan açıyorum. Ekran gelir.
Kardeşim. Kesin bir şey çıkmayacak bak. <laughs> Var ya bundan kesin bir şey çıkmayacak. İngiltere.
Şöyle.
MDO.
MDO. Ucuz.
Forest.
Oha!
Nazario, Ronaldo Nazario çıktı da. İyi para ediyor Nazario. Nazario'yu satarsın.
Arkadaşlar bakalım en sonunda kaç milyon edecek. Şimdi arkadaşlar hepsini satacağım. Çatır çatır yiyeceğiz parasını paralarla.
Bravo ya.
Yani bunları
Açıklamaya yazacağım ki Doruk milyoner oldu.
harbi. Hele yapalım başla. Şunları da şuradan Allah yardım. Şunları da şuradan satalım. 30 milyon da şuradan.
Çocuk hakikaten milyoner oldu. Başım dönüyor ya. O kadar pahalı şeyler sattı ki adam. 167 bak. Yuh. 200 milyonu var.
1,5 kalemiz var bir tane.
200.
Kalemi koydum. Bedava. Şuradan da mücevher.
Şu şanslı velede bak.
Paket açacağım. Paket açacağım bir tane daha.
Böyle bunlar sınırsız destek.
Açıyorum. Yok ya şundan açayım. Dur bekle.
Öhö.
Ben şöyle yapalım mı? Bak.
Nasıl?
Bir atayım ben. Antrenman.
Tamam.
Sonra iki tane açalım. Öyle olur mu?
Tamam. Arkadaşlar yalnız video sadece bu kadar olmayacak.
Arkadaşlar.
3-5 maç da atacağız Doruk'la. Sonra oyuncuları test ettikten sonra Doruk'la vs atacağız.
Evet. Arkadaşlar sizin için neler yapıyoruz? Hesabımızı sildik sizin için.
Hey o. Bende Buffon vardı. Buffon. Oyunun önceki en iyi kalecisi.
Arkadaşlar biz arada şaşırdık.
Arkadaşlar 103'lük Buffon falan, 103'lük Buffon değil ha. 107'lik Buffon var diye. Onu 111 hale getirmiştim. Antrenmanda 25 yapmıştım. Yani bir de o şey zamanında çıkmıştı. En iyisinin 111 olduğu zamanlar çıkmıştı. İlk defa öyle bir şans olmuştu bende. Gerçekten.
Arkadaşlar benim şansım yoktu o zaman.
Aynen doğru, onun şansı sıfırdı. Hatta o zamanlar Brawl Stars'ta bana kit bile çıkmıştı.
Bana hiçbir şey çıkmıyor. Dur. Şimdi arkadaşlar durun, ödülümüzü de alalım. Arkadaşlar şuradan da bir tane maske şan alacağız. Sizlerle beraber. Arkadaşlar şuradan da 40 mücevher alacağız. Ve kaç tane açabiliyoruz? Hayır hala aynı. Ah ya. Neyse arkadaşlar. Merve orada mısın?
Oradayım.
Merve.
Oğlum bizim misafir uyandı ya. Ne yapacağız şimdi?
Şundan mı açayım? Şundan mı? Şu ya.
Şundan açıyorum bir tane.
Tamam aç 97 111. Satılıyor mu? Satılıyorsa iyidir.
Oha. Aa,
Hiçbir şey gelmiyor.
bak.
Vietnam'da hem de.
Slow.
Sol orta.
Los. Kötü.
Sağ.
O canın da 5 yanın.
Oğlum okuyamadım adını.
Aa, yanlışlıkla gidip.
Oğlum ya 200 milyon 200 milyon nedir? 200 milyon nedir?
Arkadaşlar bunlar arkadaşlar bu arada satılmayan da oyuncumuz var ama arkadaşlar ben 36'dan bir gönderiyorum.
Bekleriz satar.
Arkadaşlar azıcık bekleyelim 2 dakika. Gelirse gelecek, gelmeyecekse oyuncu alıp VS'ye geçeceğim. Yani geçiyoruz beraber.
Arkadaşlar ben şey yapacağım. Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın, benim sağ bekim kötü, sol bekim kötü, forvetim kötü, bir de sol kanatım kötü.
aha. Forvet en iyisi forvet. Forvet en önemlisi onu bence. Ben bir maç atacağım Doruk.
Arkadaşlar forveti en pahalısı ondan. Onu ilk önce sağ bekten başlamak istiyorum.
Tamam sağ bek al.
Şimdi sağ bek.
Alışverişe başladık. Oğlum bunlar çok ucuz lan. Yukarıya çık. Lahma lahma. Oğlum ya gelemez ki bu.
Şundan alayım.
Gelmez ki hiç.
Yok olmuyor. Bak izle gelecek. Bak.
Zor zor gelir, zor zor gelir.
Aa bak geldi.
Geldi mi?
Kapatalım.
Lan oha. 108'lik.
Arkadaşlar kaç gün alıyoruz? 100 diye. Şimdi arkadaşlar şunları da bir basalım.
Oha.
Defansa basacağım. Direkt. Arkadaşlar gene. Ay yok, beceri atmışız. Şunu da basalım. Şimdi arkadaşlar 129 milyonumuz kaldı. Sol bekim de kötü. Sol bek de alayım ben. En uygunlarından yok mu abi sana bize? Kaçlık alayım? 73 yok. Yok abi.
Ama oha. Çocuğun alışverişine bakın ya.
<laughs> Şansıma bak.
Ulan ben neden onu açmadım ya?
Yerden içinden. Ay keşke benim de olsaydı ya.
Nereden bildin? Günter.
Üstlere bir çıkalım. Ferdi Kadıoğlu'na bakacağım. Ay alıyorum işte.
Ferdi. Ferdi kötü ya oğlum ya. Fenerbahçeli adam kötüdür.
Arkadaşlar ben
Fener ağlama, cimbom ağlatma.
Kadıoğlu.
Arkadaşlar biraz internet kötü olabilir.
Dört tane burada. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar şimdi de sol kanat alacağım. Hemen. Sol kanat.
Doruk ya bak, videonun %99'u senin alışverişin oldu.
Lan ya.
Gerçekten. Sıkıcı oldu böyle. Ben şey yapacağım. Doruk ben şey yapacağım. Maça başlayacağım. Tamam mı?
Tamam sen başla ama yandan da göster ha.
Tamam. Yo, vallahi yandan göstermiyor. Yandan gösterse vallahi koskoca yer kaplıyor. O yüzden olmaz.
Tamam, okey.
Teke tek mi? Ah, of. Teke tek sevmiyorum ben. Hayır. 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 Kurtuldum. Ay, karşı atak oynamak istedim. Aha. Arkadaşlar önceki kadromda benim %6'lık Cherki vardı ama Cherki nasıl bir şeydi?
Arkadaşlar
Canavar gibiydi ya. Gerçekten mükemmel bir oyuncuydu.
bir de Kvaratskhelia değil mi?
Adam. Kvaratskhelia ile arkadaşlar Kvaratskhelia normalde 103, ben onu 105'e çıkardım. Tamam mı başta? Sonra bir baktım bu adam durmadan perfect oynuyor. Ben bunu çıkartamam dedim. Adam 107'lik sol kanatlardan daha iyi oynuyordu. Gerçekten.
Arkadaşlar ben Ferdi Kadıoğlu'yu bastım bir tane daha. Şu 8 oldu Ferdi Kadıoğlu. Defans. Kaç kere oldu?
Oy.
Hala 103.
Trivela.
Ben şunu da bir basayım.
Jude Bellingham. Tak. Oy. William, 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 William.
Evet, sen benim şansımı gördün mü? 100 milyonluk oyuncu çıktı.
Bir saniye Doruk.
Hayatımdaki bütün şansımı kullandım. Uçmaya basıyorum. Hala 103 genim. Neyse. Hadi gel VS'ye geçelim. Olur mu?
Bekle. Tamam olur da 30 saniyesi kaldı, o da bitsin. Goller çok kolay atması. Tripikle bile atıyor bak. William, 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 William. Sol kanat William baba her yerde şak. Boom. Vlahovic. Vlahovic. William çok iyi bir plase. Tam 90'a pürüzsüz gol. 8-2 yeniyoruz. 8-2 tak.
Hadi VS.
Aşırtma olmadı. Neyse. Arkadaşlar VS'ye geçiyoruz.
Arkadaşlar acaba William'la nasıl goller atacağım? Önceden de yani
Sen bana kadar var ya efsane.
Doruk istek atıyorum sana.
Bir dakika. Antrenmanımı basıyorum.
Önce Doruk önce bir tane karşı atak atacağız. Öyle. Normal maç.
Okey, bir dakika. Antrenmanlarımı bir baksam olur mu?
Acele et.
Ben sadece çok az kaldı.
Video sıkıcı olur.
Bitti antrenmanlarım. Geliyorum kardeşim.
Tamam.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Bence ben.
1, 2, 3. Cim bom bom. Oğlum Cimbom'dan iyisi yoktur lan. Doruk Beşiktaş'ı tutma öyle. Oo Ustari'ye bak 107 yapmış. Vlahovic almış. Vlahovic attı. Vili anan. Senin kaleci niye bak? Şans var sende, kaleci niye?
O antrenman basmadım ben boşuna.
Keşke ben antrenman bassaydım arkadaşlar. Yenileceğiz yoksa. Ulan seni ben 3 ay önce doğru nasıl yeniyordum lan ben? <laughs> Karşı atakta fark atıyordum. Teke çağırıyordun sen beni. Onda da fark atıyordum. Bu sefer ölüyorum ama. Tak.
Abart abart o. O arkadaşlar bunun ne futbolda hesabı var. Ne güzel ama. Benimkisi çok kötü. Ben böyle 2-0 yendim. Kabul et. Kabul et.
O da doğru ama teke tekte.
Yes! Şey atıyorum. İlk penaltı.
5 yok lan. Fark atıyor görsen baksanıza. Tabii çocuğun kadrosu 101'lik olunca yenmesi imkansıza yakın.
Panik attım o.
Kalecisi perfect olunca, defansları çok iyi olunca
Alaba. Lan ata. Lan bu yeniyor bizi. Roşet edecektim olmadı. Peki atsan ne denk geliyor?
bir. Ah. 6-5 tek fark. Az kalsa comeback yapıyordum ya. Sıra Doruk, sıra teke tekte.
Hayır hayır lan. Teke teke geç.
Teke teke geçiyoruz.
Antrenman mı başladık?
T T T T. Direkt teke teke geçiyoruz. Hırslandım, bu sefer yeneceğim.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da yapınca video bitecek, sonlanacak.
Sonuçta yeneceğim.
Çünkü uzun videolar çok izlenmiyor.
Arkadaşlar bitmeden yorumlara yazın, tahmin edin kimin kazanacağını.
Apav.
Senin kadro da perfect.
Senin kadro daha da perfect. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Tan tin tin tin. Çin çan çin çun çan çan çin çun çun çin çan. <laughs> Hortuma basıyorsun, nefes alamıyorum.
Lan oynasın.
Hortuma basıyorsun, nefes alamıyorum. Aç lan. Ah, yedik. Ağır yaralandım.
6 dakika.
Ah. Ananı lan. Oğlum bunu ben Bellingham, Vlahovic, tamam William. Her neyse.
William'la hani gol atıyordu?
William. Delane'yi geç be adamım, geç be. Musiala. Tak. Ah. Daha sert vurmalıydım. Power shot vuramadım.
Senden kazanır değil.
Video bitsin.
Babam da perfect.
Vlahovic.
Ama ben bence.
Tamam.
Oğlum artık beni yenemezsin. Ben artık daha iyiyim.
Palavis. Niye koşmadı bu?
Kafamda perfect. Yarışım var ya. Abi. Çıldıracağım, yenmem lazım. Ben yeniyorum da. <laughs>
O neydi lan? O ne biçim? Hayır, yenmem lazım. Yeniyorum da. Ha.
Hadi dikkatim bozuldu.
Oha. Ama internetim iğrenç gerçekten. Öyle bir internetim var.
Nereye? Aa, atıyor. Ne?
Kırmızı da benimki ha. Aha yeşile çıktı. Tamam yeşil.
Benden başlaması lazım. Lütfen hocam. Hocam artık benden başlasın.
Şansıma bak.
Kafamda pörtlek.
Üstümde beyaz gömlek, sarışın. Yok oğlum, sapıkça şarkı söyleme, ayıp.
Arkadaşlar eskiden biz ben bile o kadar sinirlendik ki. Çünkü hakem bizi vermiyor değil mi?
Aynen ya. Çocuk bana Akanji ile bir tane gol atmıştı. Ağlıyordum ben. <laughs> O zamanlar çok değişik bir çocuktum gerçekten.
O harbi. Bak Arman demiş çık arkadan. Yok Akan
Lan oğlum arabası niye verdi bu? Niye arabası verdi? Atacağım bir yıl takımdan ha.
olmaz. Şey Arman dedi ki
Casillas. Casillas sen onu neden göğsünle kontrol etmedin Casillas? Onu neden göğsünle kontrol etmedin Casillas? Casillas neden onu göğsünle kontrol etmedin? Sana diyorum Casillas, sana diyorum. Neden onu göğsünle kontrol etmedin Casillas, sana diyorum.
bak. Bak bir dakika. Arman dedi ki Akanji stoper ne alaka köşe vuruşunun ortasında? O sırada Akanji'nin eksi 90'a gol.
Of!
Kaleci.
Oğlum ama oha. Kalecisi arkadaşlar, bu çocuk kalecisi böyle olmasaydı gerçekten karşı takımın 28 fark atmıştı. <laughs> 28 abartmıyorum da fark atmıştı.
Ne alaka? Arkadaşlar eskiden de ben onu kaç beğeniyordum. Evet.
Yani bir iki defa yenmişliğim var. Daha yani çok yenmişliğim var sana.
Ama oğlum Buffon'un vardı lan senin.
Kötüsün demiyorum ki. <laughs> Kardeşim şimdi de sende Ustari var, Buffon 2.
Aha. Bence yeneceğim arkadaşlar. Ağlayarak bitireceğim diyor.
Ben ağlamam ki.
Evet. O zaman ağlamazsan kafa götüreceğim. Ne oluyor?
Lan William ben konuşmayı
Ben seni yapacağım diyor. Evet ablam.
Teşekkürler.
Gördün mü benim vuruşu? Madara niye koşuyorsun Madara?
Lan ya ama bu kim, niye öyle vurdu? Gerçekten niye öyle vurdu?
Aa! Geri vuruş atmak
Oğlum öyle gülme lan, gülme lan öyle sağır oldu.
Ağlattım.
Ve maç bitti.
Ağlattım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay. Şimdi videoyu yayınlayacağım. Neyse bay bay. Bitti video. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.